dokuz on iki Aralık'ta Yenikapı'da güzel bir organizasyonla karşı karşıya geleceğiz ve bu güzel organizasyonda ilk kez federasyonun gerçekleştirmiş olduğu Zonguldak Tanıtım Günlerini Genel Başkanımız e, neler yapacağını anlatsın.
Evet Volkan Bey, teşekkür ederiz bu fırsatı verdiğiniz için öncelikle. Bugün tarihi günlerden biri Zonguldaklar için. Üsküdar'da, Üsküdar Meydanı'ndayız. Belki de Üsküdar Meydanı'nda Marmaray'dan günde milyona yakın kişi sirkülasyon yapıyor. Bu kadar kişinin sirkülasyon yaptığı ve Üsküdar gibi İstanbul'un merkezi olan bir yerde Zonguldaklar adeta çıkarma yaptı. Neden buradayız? dokuz on iki Aralık'ta Zonguldak Tanıtım Günleri etkinliğimiz var. Sizin de dediğiniz gibi Zonguldaklıların tarihinde ilk defa böyle bir şey olacak İstanbul'da. İstanbul'da Zonguldaklar Günleri. E, İlk defa bu programı yapmanın, e, yapıyor yapıyor olmanın bir heyecanı var tabii. Herkes de gördüğünüz gibi bu sabah kahvaltıda bir aradaydık.
Evet.
E, dernek başkanlarımızla, e, yönetim kurulu arkadaşlarımızla inanılmaz coşkulu, heyecanlı bir şekilde bir araya geldik. Bugün burada ulusal da basının katılacağı bir e, basın lansmanı yapacağız. E, biz Zonguldak tanıtım günlerine buradan tüm dünyaya, tüm Zonguldakları duyurarak tüm bizi seven dostlarımızı dokuz on iki Aralık'ta Yenikapı'ya davet edeceğiz. Tabii bunun yanında da az sonra e, madencilerimiz görüyorsunuz burada yanımızdalar. Madenci e, heyetimiz, madenci koromuz da bir gösteri yapacak. E, yanında da tabii Zonguldak'ın sadece e, artık madenle anılmasını istemiyoruz biz. Kültürel anlamda, yöresel anlamda çok büyük zenginlikleri var. Birçoğumuzun yani Zonguldakların dahi bilmediği çok güzel e, değerleri var. Bunları da ön plana çıkarmak için zaten bu programları yapıyoruz. Bugün burada da e, beyaz baklava dağıtacağız. Yani beyaz baklava deyince herkes beyaz görünce çiğ zannediyor ama aslında bu bizim Zonguldak'a özel, Zonguldak'a has bir e, ürün. Burada inşallah biz de e, Devrek'ten e, beyaz baklava üreticilerinden Ekol Pastane sahipleri İbrahim ve Necip Uzun Beylerin de e, desteğiyle burada e, bir ton beyaz baklava dağıtacağız. Tüm İstanbullulara, tüm Zonguldaklara, bizi seven herkese, bugün buraya gelen e, bütün e, dostlarımıza bir ton beyaz baklava dağıtacağız. Ve Zonguldak'ın sadece e, siyah kömür olmadığını, bembeyaz kalpli insanlardan da oluştuğunu beyaz baklava ile dünyaya duyuracağız.
Evet. dokuz on iki Aralık tarihlerinde Yenikapı'da Zonguldak yöremizin çok kıymetli sanatçılarının sahne alacağı güzel bir organizasyon olacak. Zonguldak'ın nesi meşhur? Bunları geldiğinizde göreceksiniz. Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğimiz şey, Volkan Bey, bu elimizde gördüğünüz baston devrek bastonu, dünyaca ünlü. Sadece Devrek'te yetişen kızılcık ağacından yapılan bir devrek bastonu. Bu ve bunun gibi nice ürünlerimiz var, nice yöresel kültürel zenginliklerimiz var. Bunları tanıtacağımız, şurada tarihi yazıyor, bastonla göstereyim, şurada şöyle bastonla gösteriyorum.
Evet.
dokuz on iki Aralık'ta Yeni Kapı'da tüm bizi seven dostlarımızla, Zonguldaklılarla buluşmanın heyecanı içindeyiz. dokuz Aralık Perşembe günü saat on dörtte büyük buluşmaya herkesi davet ediyoruz.
Peki o zaman e, şöyle sağımda solumda gerçekten Zonguldak'a e, önem veren, Zonguldak'ı seven bütün Zonguldaklı kardeşlerimiz, hatta sadece Zonguldak değil, Zonguldak dışından da bizim şu manzaramızı gören yabancılar da var. Sen hazır mısın başkanım?
Hazırız her daim. yedi yirmi dört.
yedi yirmi dört peki. bir, iki, üç. Zonguldak!